Bu videomuzda yeni açtığım sitelerde tablo şeklinde ekleyeceğiz fiyatları. Tarihiyle birlikte. Onu nasıl yapacağımızı göstereceğim. Zaten bu sitelerin listesini size vereceğim. Ana sitemiz her zaman dediğim gibi fiyatlar anlamında konuşuyorum. Burada fiyatlarım.com. Bu siteye giriyoruz. Kopyalayacağımız tablo bunlar. Mesela paslanmaz hurda fiyatları komu açtım ben. Yönetim paneline girdim. Şimdi buraya ekleyeceğiz. Bir kereliğine yapacağımız şeyler var. Mesela kategori açmak gibi. Gerekli mi değil mi diye şöyle bir düşünüyorum. Gerekliymiş. Farklı konular da var çünkü. Şimdi ben şuraya yazıların altında kategorilere girdim. Buraya <clears throat> burada paslanmaz dedim. Evet. Güncel burada paslanmaz. Kısa bir şey yazdım. Bir kısa bir açıklama yazdım. Kategorimizi oluşturduk. Bunu sizin yapmanıza gerek yok. Belki diğer işte burada krom ve nikel fiyatları da belirtilecekmiş. Onları da açabilirsiniz bu şekilde bir kereliğini. Sonra yazı ekler gibi ekleyeceğiz. Ne diyeceğiz buraya? Mesela atıyorum yarınki her gün akşam 8 gibi yarınki fiyatları gireceğiz. Yarın 24'ü 24.07 2017 tarihli paslanmaz hurda fiyatları. Bu başlığı sürekli değiştirebilirsiniz. Yani tarihi zaten değiştireceksiniz de tarihli paslanmaz hurda fiyatları yerine mesela güncel paslanmaz hurda fiyatları, işte yeni paslanmaz hurda fiyatları gibi şeyler koyabilirsiniz. Paslanmaz hurda KG fiyatları, kilogram fiyatları.
Gibi seçenekler olabilir. Burada yazacağım yazıyı da aynı şekilde farklı cümle türleriyle süsleyebilirsiniz. Paslanmaz hurda çeşitlerinizi bu genel açıklamada anlatabilirsiniz. Mesela yine aynı şekilde yazıyorum. 17 tarihli güncel hurda fiyatları tablomuz aşağıda demektedir. Bu fiyatlar maksimum fabrika alış fiyatlarıdır. Bulunduğunuz ilçeye ve elinizdeki hurda miktarına. Ben şimdilik örnek olarak böyle bir şey yazdım. Siz dediğim gibi burada paslanmaz hurda çeşitlerini bahsedebilirsiniz. İşte teker teker onları yazabilirsiniz. Artık hayal gücünüze kalmış bir şey bu. Buraya da tablomuzu ekleyeceğiz. Ne yapacağız? Girdik burada fiyatlarım.com'a. Eğer bunları kopyalayabilirseniz buradan kopyalayabilirsiniz. Eğer kopyalayamazsanız burada fiyatlarımın da yönetim paneline girip oradan kopyalayabilirsiniz. Buradan kopyaladım ben mesela. Gideceğim buraya yapıştıracağım. Burada fiyatlarım.com'un paneline girerseniz mesela yazılarda ara diye bir kısım var. Buraya paslanmaz yazıyorum kolayca bulmak için. Hemen burada çıkarttı. Burada paslanmaz fiyatları düzenle diyorum. Burada kritik olan nokta şu. Burada kopyalayayım derken buradaki yazıları silerseniz o sıkıntı olabilir yani. Böyle kopyalıyoruz. Hadi oğlum çık yukarı. Kopyaladım mesela. Buraya sağ tuşa basıp kopyala dediğinizde kopyalıyor. Ben daha önce kopyaladığım için, yani ana sayfasından kopyaladığım için Bu sayfasını açtım. Girdim, tabloyu kopyaladım. Geldim, yazın kısa bir açıklama yazdım. Buraya da yapıştırdım. Bu şekilde oluştu. Şöyle bir kontrol ediyorum. Şimdi kritik olan nokta şu. Burada kopyaladığımız yerde bazı linkler var. Mesela mavi olarak gördüğünüz yerler aslında link. Yani başka siteye link verilmiş yerler. Burayı kaldırmamız gerekiyor. Mesela şurada varmış, bak görünmedi. Üzerine geldiğinde kahverengi oldu. Diğerleri olmaz. Şurada işaret çıktı zaten üzerini karaladığınızda. Bağlantıyı kaldır diye tıkladığım an linki de kaldırmış oluyorum. Neydi tarihimiz? 24'tü. Kategorimizi seçmeyi unuttuk. Paslanmazı seçtik. Bir iki etiket ekleyelim buraya. Burada paslanmaz KG fiyatı. Burada paslanmaz kilosu. Böyle de arayabiliyorlar. Güncelle diyelim. Güncelledik. Bir yazım açalım bakalım. Bu o sitemizdi. Şu başta biz atmıştık zaten. Orada fiyatları. Evet, açıklamamız yerinde. Tablomuz var. Şu an kategorimiz hurda paslanmaz. KG fiyatı, kilosu, her şey muntazam bir şekilde çıkmış. Bu kadar. Nikelse nikel, kromsa krom. İşte ne mesela hurda kitap fiyatları sitesine girdiniz. Açıyorsunuz, geliyorsunuz buradan. Hurda fiyatlarıma geldiniz. Ne var burada? Kitap. Tıklayın kitabı. Neyi kopyalayacaksın? Şurayı. Kopyalıyorsun, yapıştırıyorsun. Bu kadar. Her gün her akşam saat 8 gibi girip bu işlemi yapıyoruz. Yarınki tarihi atarak. Bir sonraki günkü tarihe. Yarın fiyatlarımız şu şekilde olacaktır. Eğer fiyat değişikliği olacaksa ben size bildiririm. İlk önce ben fiyatları güncellerim. Sonrasında siz atarsınız. Eğer ben size bir bildirimde bulunmadıysam siz bu işlemleri rutin bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler.